Bir daha asla görüşmeyeceğin birisi var mı?
Var. Ee, sanırım Selin Ciğerci. Ee, bir daha asla görüşmeyi düşünmediğim birisi çünkü. Aklıma direkt o geldi. Ee, nedenini soracak olursanız da şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben e, ona destek verirken o bana köstek oldu. Bir arkadaşım bir arkadaşa yapmaması gereken şeyler yaptı. O yüzden hayatımdan kalıcı olarak çıktı ve bir daha da asla girmeyecek. Thank you. Next. Period.
Saydım dediğin Şevval'e laf söyleyip ardından video çekmesine ne diyorsun?
Ne olabilir? Ne diyebilirim ki buna?
Okey.
Yani <laughs> what a question. Danla bu aşkım. Nerede rating? Nerede tık? Gider yapışır. Bana daha önce yaptığı gibi. Next.
Şevval'e laf